Merhaba 6. sınıf öğrenciler, bugün sizinle beraber matematik dersi açacağız ve bugünkü dersimiz tam sayılarda çarpma işlemi olacaktır. İşlemlere çözüme geçmeden önce sevgili öğrenciler, iki pozitif sayının çarpımı pozitif olur. Yani pozitif çarpı pozitif pozitif olur. Negatif çarpı negatif pozitif olur. Pozitif çarpı negatif negatif olur ve negatif çarpı pozitif negatif olur. Yani aynı işaretli sayıların çarpımı pozitif olur. Ama ters işaretleri ne olur? Negatif olur. Evet. Dersimize geçelim sevgili öğrenciler. Tam sayılarda çarpma işlemi. Burada birkaç tane örnek var. Öğreniyorum'a ait olan örnekler. Bunları çözmeyeceğiz. Yalnız gördüğünüz gibi burada bir pozitif negatif sayıyla çarpılıp sonucun olup negatif oluptur. Ve direkt sıralamasını yapıyorum. Ait olan hemen işlemleri çözeceğim. Çünkü videomuz fazla vakit almasın. Evet. Çarpma işlemi sonucu buluyorum demiş soruda. Birinci şıkkımızı çözüyoruz. 3 çarpı 9. 3 çarpı 9 her iki sayıda pozitif sayıdır. Yani daha önceki dersimizde söylemiştik. İşareti olmayan sayı pozitif sayıdır. 3 çarpı 9 27. Nasıl 27? Pozitif 27. Dediğimiz gibi her ikisi de pozitiftir. Her iki burada ikinci şıkta her iki sayı da negatifli sayıdır. Yani aynı işaretli sayıdır. Negatif çarpı negatif pozitif. 4 çarpı 7 28. Evet. Diğer şıkkımızda 12 çarpı 9, 12 çarpı 9, negatif 9 pardon. 12 burada nedir? Pozitiftir. İşaret yoktur. Yani demek ki pozitiftir. Çarpı 9, 12 çarpı 9 kaç yapar? İlk önce işaretlerini çarparım. Pozitif çarpı negatif, negatif. 12 çarpı 9, 108. Diğer sorumuzda 0 çarpı negatif 45 0 olur. Çünkü dediğimiz gibi 0 yutan elemandır. Herhangi bir sayıyı 0'a çarpmış olursak sonuç 0 olur. Evet. Çözüyorum'a ait olan soruları çözelim sevgili öğrenciler. Aşağıdaki çarpma işlemin sonucunu buluyorum.
9. şıkkımızda negatif 5 çarpı negatif 6. İlk önce işareti negatif çarpı negatif pozitif. 5 çarpı 6 30. Negatif 9 çarpı 4. Burada 4 nedir? Pozitiftir. İşareti yoktur. Negatif çarpı pozitif. Negatif. 9 çarpı 4 36. Evet. Diğer şıkkımızda 14 çarpı negatif 8. Pozitif çarpı negatif. 14'ün işareti yoktur. Yani pozitiftir. Pozitif çarpı negatif. Negatif. 14 çarpı 8 kaç yapar? 112. Negatif 112. Evet. Diğer şıkkımızı çözelim. 13. şıkkımızı negatif 35 çarpı 0. Tabii ki 0. Herhangi sayını 0'a çarpmış olursak 0 olur. Çünkü çarpma işlemi 0'a ne denir? Newton eleman denir. Evet. Burada negatif çarpı negatif. İlk önce işaretleri çarpalım. Pozitif. 30 çarpı 90 0 yokmuş gibi. 3 çarpı 9 9. Kaç tane 0 var burada? 2 tane 0 var. Sayının sağına yazıyorum. Ve pozitif 900 sonucu oldu. Diğer sorumuzu çözelim. Evet. 15. sorumuzda bir şirket sahibinin 10 aylık geliri 300 milyon dinardır. Verilenleri bulalım sevgili öğrenciler. Biz problem çözerek ilk önce verilen istenen bulacağız. 10 aylık geliri 300 milyon dinardır. Her ay 5 milyon dinar işçilerin maaşını ödüyorsa şirket sahibinde kaç para kalır? Ne yapıyoruz ilk önce? İlk önce 10 ne çarpacağız? Neye? 5 milyona. Yani 5 milyon tabii ki burada ne? Yani para şirket sahibinden çıktığında negatiftir demek ki. Yani 10 çarpı negatif 5. 5 milyon lirası da ama ben 5 yazacağım burada. Eşittir. 10 çarpı 5 tabii ki bu pozitif. Bu da negatiftir. Negatif 50. 50 milyon. 50 milyon ne demektir? Burada 50 milyon. 50 milyon dinar. Burada yalnız işçileri veriyor. Ne kadar da veriyor? 10 ayda. Tamam. Ama şirket sahibinin geliri ne kadarmış? 300 milyon dinardır. Ne kadar para kalır şirket sahibi için? Şimdi ne yapıyoruz? 300'den 50'yi çıkaracağız. Yani çıkarma işlemi yapacağız. Altta devam edelim. Burada yazıyorum. 300 eksi 50 eşittir 250. Siz isterseniz yani şey şu şekilde de yapabiliriz. Çıkarmanı şeye çevireceğiz.
Toplamaya ve sonra şey yapacağız burada. Tersini alıyoruz. 50 olur. Ama buna biz başvurmayacağız. Hemen direkt 300'den 50 çıkarıyorum. Ve ne kadar kalır burada? 250 milyon tabi. 250 milyon nedir burada? Dinardır. Dinar kimi için kaldı? Şirket sahibi için para kalır. Dinar şirket sahibi için kalır. Evet. Evet, diğer sorumuzu çözelim. Kış aylarında dağ yamaçlarının hava sıcaklığı negatif 8 derecedir. Dağın zirvesinde ise hava sıcaklığı dağ yamacındaki hava sıcaklığının 3 katıdır. Evet, verilenler 3 katıdır. Buna göre dağın zirvesindeki hava sıcaklığı kaçtır? Ne yapıyoruz burada? Yalnız 8'i, yani negatif 8'i, negatif 8 3'e çarpacağız. Neden 3'e çarpacağız? Çünkü 3 katıdır. Çarpı 3. 3 pozitiftir. Negatif çarpı pozitif negatif. 8 çarpı 3 24. 24 derece olur. Nerede bu sıcaklık derecesi? Nerede olur? Dağın zirvesindeki sıcaklık derecesidir. Evet. Evet sevgili öğrenciler, başka soruya geçelim. Pozitif çarpı negatif bir tam sayı ister. İstediğiniz sayı, arzu ettiğiniz sayını yazabilirsiniz. Yani orada hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Yalnız 22. buradaki işlemler de vardır. İlk önce isterseniz hangisini arzu ediyorsanız öyle yapın. Yani ilk önce isterseniz 5'i 4'e çarpın, sonra 6'ya çarpın, olur. 4'ü 6'ya çarpın, sonra 5'e aynı sonucu verir. Çünkü bildiğiniz gibi çarpma işleminde yerler değiştirse de sonuç değiştirmez. Yani isterseniz şunu ayrıca içine alın ya da ilk önce bunu işleyin ya da isterseniz bunu işleyin, daha sonra 5'e çarpın. Aynı sonucu verir. Ve 5 çarpı 4 20. 20 pozitiftir. Her iki sayı pozitiftir. Çarpı negatif 6. Burada işlem bu şekildedir. Pozitif çarpı negatif, negatif 20 çarpı 6 120. Yani sonuç negatif 120 olur. Evet. Burada 22. soruda yanlışı buluyorum. Samiye Huda negatif 9 çarpı negatif 31 işleminin sonucunu buldular. Samiye cevabı negatif 79, Huda ise pozitif 79 buldu. Hangisinin cevabı doğrudur ve neden?
Sevgili öğrenciler, biri ne demiş burada? Negatif 79 çıkıyor sonuç. Diğeri 70, pozitif 79 çıkıyor. Hangisinin cevabı doğrudur? Tabii ki 9 çarpı 31 sonucu ne olur burada? 279 olur. 279 ama nasıl 279? Pozitif 279. Neden? Çünkü negatif çarpı negatif ne olur? Sonuç pozitif olur. Ya da aynı işaretli sayıların sonucu ne olur? Pozitif olur. Aynı işaretler pozitif olur. Ters işaretler negatif olur. Evet. Hangisinin cevabı doğrudur? 279'un cevabı doğrudur. Samiye'nin cevabı negatif, Huda'nın ise 79. 279'dur. Demek ki Huda'nın cevabı doğrudur. Evet, özür dilerim sevgili öğrenciler. Cevabı doğrudur. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir başka derste buluşmak umuduyla hoşça kalın.